Mert günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Vallahi Dacia Duster EDC ile güzel güzel, keyifli keyifli gidiyorum.
Ya bu araba şaka gibi bir araba değil mi ya? Yani Türkiye'ye geldikleri daha ne kadar oldu? Bir anda ulaştıkları şeylere bak Dacia markasının. Bahsetsene biraz, ne oldu? Yıllar içinde Dacia ne kadar hızlı yükseldi?
Dacia ilk başta %0.8 pazar payıyla. 0.8.
0.8 pazar payı.
Evet.
Yani o zamanın pazar payını da düşünün. Gerçekten hani böyle kale bile alınmayacak bir rakam.
Toplam 5000 satışı varmış o dönemde.
Sonra neler oldu?
Şu anda baktığımızda Dacia geçen sene sonunda 47 bin araç satmışlar.
Evet.
%4,5 pazar payı. Bu yılda ivme aynı şekilde gidiyormuş. Gene 4,5, 4.7 pazar paylarıyla yılı tamamlayacaklar gibi bir öngörüleri var. Ve gene 40 bin üzerine satış hedefi oluyor bu sene Dacia'nın.
Yani şöyle söyleyelim. Aslında biraz daha iddialılar. Yani %5.4 falan gibi bir pazar payı hesaplamışlar. Bu 5.4 onların satışlarının düşen pazarda yeniden yükselmesi anlamına geliyor. Tamam, bütün markalar böyle diyor. Bizim satışımız yükselecek. Ama Dacia bunu yapabilecek potansiyelde. Çünkü en başta söyledi Mert. Şu anda Dacia'nın en iddialı modellerinden bir tanesi olan Duster'ın içindeyiz. Ama sadece artık Duster'ın içinde değiliz. Beklenen an geldi. Duster neye kavuştu?
Duster EDC adı verilen çift kavramalı şanzımana kavuştu.
İşte budur. Yani bu şanzımanla beraber artık Duster'ın da göreceği ilgi çok arttı. Zaten bundan önce kullanılan Easy R otomatik şanzıman, bildiğimiz o otomatikleştirilmiş manuel şanzımanlar bile Dacia'nın satışlarında önemli bir yükselme sağlamıştı.
Robotize şanzıman.
Şimdi EDC Duster'la buluştu. Yani o pazar paylarına çok kolay bir şekilde ulaşabilecek görünüyorlar. Biraz anlat bakalım motorunu, şanzıman uyumunu, sürüş karakterini.
Şimdi Duster EDC almak isteyenlere Dacia 1.5 litrelik bu efsanevi motoru sunuyor. 110 beygirlik motor.
Hı.
Ama EDC şanzıman olunca motor Euro 5 değil Euro 6 normlarına uygun hale getirilmiş.
Vay.
Euro 6 normuna uygun hale getirilince ister istemez arabanın bütün her şeyi değişmiş.
Tamam.
Tüketim ve verimlilik açısından. Bu ne demek dersek, örneğin manuel şanzımanla bu araç 4.8 litre yakıyor.
Manuelle.
Manuelle.
Manuel bildiğimiz 6 ileri manuel şanzımanla.
Tabii ki. Şimdi Türk aklı nedir? Otomatik şanzıman oldu mu daha çok yakacak. Yok öyle bir şey.
Tabii canım ya, hepimizin kafası öyle çalışır. 4.8 ise en azından bir 0.7 koyacaksın, 5.5 diyeceğim.
İşte onu koymuyorsun, azaltıyorsun. 0.3 azaltıyorsun, 4.5 yakıyor.
4.5 otomatik şanzıman olmasına rağmen manuelden az yakacak.
Daha az yakıyor.
Çok iddialıymış bu.
Yetmiyor, torku da daha fazla. 10 Nm daha fazla tork var.
Oo. Galiba.
Gücü gene 110 beygir.
Aha. Motorun çalışma karakteri falan nasıl?
Bu motor hakkında zaten hani o kadar çok konuştuk ki inanılmaz güzel bir motor. Kaliteli, sağlam.
Gücü her zaman zaten bu araç için yeterli bir üniteydi. EDC şanzımanla uyum da çok yüksek olmuş.
Ha.
Vites geçişlerini gördün sen de, öyle bir sarsıntı yapmıyor. O daha önceki şanzımanlar gibi böyle kararsız kalmıyor. Son derece rahat, güzel, kullanımı keyifli bir ünite olmuş. Araçla uyum da çok güzel. Tabii bu şanzımanı alırsanız 4x4 sistemi olmuyor.
Ha, bir tek ondan ya zaten hani 4x4 sistemi ne kadar gerekli bir şey yani.
Ama hani baktığımızda hangisinde var ki? Hani 4x4 dizel otomatik kaç tane var?
Tabii.
Rakip de fazla yok.
Yani mesela sokaktaki insanlar SUV'lara 4x4 diyor. Gittikleri zaman 4x4 sistemini çok arıyorlar mı bilmiyorum. Zaten böyle şehir trafiğinde kullandığınız araçlarda 4x4'ün de hiçbir faydası yok. Hiç işinize yarayacak bir şey değil. Hem tüketimi arttıracak hem aracın fiyatını yükseltecek ve benim bu asfaltta işime yaramayacak. Yani tamam, şimdi ESP denilen sistem var. O da tekerleklere müdahale ediyor. Tabii ki onun kadar değil ama ya bence tamamen gereksiz bir şey. Yüksek yapısı var. Gerçek bir SUV. Görüntü de öyle zaten. Yola yapışması nasıl? Savrulma falan oldu mu hiç?
Vallahi yani bu Dacia zaten hani asfalt üstün değil, arazi için üretilmiş bir otomobil ve arazide sorunsuz ilerliyor. Asfalt üstünde de hani beklentilerin aksine oldukça iyi ilerliyor.
Nasıl yani, bu araç arazi için mi üretildi? Bu araç bildiğimiz asfalt yol için üretildi. Yani Dacia Duster'ı tutup da Türkiye'nin dağlarında kullanacaksınız, sadece orada satacaksınız gibi bir mantık yok.
Tabii ki öyle bir şey yok ama hani diğerlerinin çoğu rakibinin aksine bu araba gerçek bir arazi arabası.
Hah, işte asıl konu bu. Bu araç gerçekten bir arazi aracı. Çünkü o kalıpta üretildi. Var olan bir model değiştirilip şöyle SUV oldu, böyle şahane oldu değil.
Şöyle yükselttik, böyle yaptık, yok.
Bu Duster, yani gerçek bir SUV. Tamam. Şu ana kadar kullandığında fabrika verisi bize 4,5 litre demiş. Sen ne görüyorsun?
Vallahi şu anda bizim arabamız daha hani bakıyorum 100 kilometre yeni devirdi.
Ha.
Çok yeni bir araç. Biz de sıkışık trafikte ilerledik. Hani buna rağmen ben 5 litre görüyorum.
Şahane.
Bu da çok iyi bir rakam.
Yani 5 litre aslına bakarsanız bu sürüş izlenimiyle tam olarak söyleyeceğimiz bir veri değil ama belli ki 5,5 litrenin üstüne çıkmadan bu araçta dolaşabileceksiniz. Fiyatlar konusu, fiyatları da açıklandı.
Fiyatlar açıklandı. Fiyatlar 82.900 TL'den başlıyor.
Aha.
İki tane versiyon olacak. Lorette ve Black Shadow adı verilen. Black Shadow bu yeni EDC için yapılmış bir versiyon.
Aha.
İşte görsel farklılıkları var. Yeni jantlar, aynalar, ızgarası farklı. Bunun gibi tabii torpido da içeride de siyah bir parlak boyası var. Böyle küçük detayları var.
Yani Duster'ın kalite hissini alıyor.
Premium algısını yükseltiyor.
Tak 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 3-4 adım yukarıya çıkartıp daha kaliteli görünür hale getiriyor. Tamam, kaç para?
O da 85.900 sana olur var.
85.900 lira. Toplantı sırasında bir espri oldu.
Yani en yakın.
En yakın rakibiyle arasındaki fiyat farkını söylediler.
Evet.
Biz de inanamamıştık. 35 bin lira daha ucuz bu araç.
Yani hatta şöyle bir espri yapıldı hemen. Bunu alana bir tane de yanında Sandero verseniz aynı paraya denk geliyor. En yakın rakibinden 35 bin lira daha ucuz. Yani en yakın dizel otomatik rakibinden.
Zaten 85 bin lirada da 35 bin lira çok ciddi bir fark.
Çok inanılmaz ya, bir oranlama yapsanız neredeyse yarısı. Peki oturma alanının düzeni, görüş açıların, arkadaki yaşam alanı.
Şimdi bir kere yüksekte konumlandırılan bir oturma pozisyonu olduğu için görüş açılarında bir sıkıntı yaşamıyorum.
Evet.
Ve hani sütunların tasarımı çok iyi. Hem çok kalın değil hem de açısı iyi ayarlandığı için görüş açılarında bir sıkıntı yaşamıyorum. İç mekanın genişliği zaten çok başarılı. Gördüğünüz gibi baş mesafesine baktığınızda diz mesafesi de çok iyi.
Evet. Bu arada Mert 1.90 neredeyse. <laughs> Ona rağmen baş mesafesi bu. Arka taraftaki yaşam alanı?
Orası da çok başarılı. Son derece iyi. Yani kabin genişliği ve ferahlık konusunda en ufak bir sıkıntı yaşamıyorum. Çünkü camlarımız da çok büyük. İçeriye gelen ışık miktarı da çok güzel. Ama tabii ki Dacia'nın kendi bir marka kültürü var. Bu nedir? Ulaşılabilirlik.
Evet.
Bu nedenle ister istemez rakiplerinden donanım ve malzeme kalitesi açısından bir çıt aşağıda. Bunu kabul etmemiz lazım.
Tabii ki. Tabii ki kabul edeceğiz yani.
Ama arada da 35 liralık bir fark olduğu için bu bence son derece iyi bir karar.
35 bin lira diyoruz. Ama size bir şey söyleyeyim mi? O 35 bin liralık, yani daha fazla olan araçları da kullandığımızda yani değmez.
Değmez. O fiyata değmez diyeceksiniz.
Yani çok büyük bir eksiklik asla göze çarpmıyor. Zaten Dacia markasını hiçbir zaman pahalı görmeyeceksiniz. Yani ne zaman pahalı olursa Dacia zaten bütün temellerine dinamit atmış demektir. Başka bir yola gitmiştir. Eşya gözlerinin sayısı falan konusunda bindiğimizden beri hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hiç en ufak bir şey ve geniş hepsi de.
Aha.
Hem sayısı çok hem de geniş.
Tamam. En çok merak ettikleri konuya geliyoruz. Gürültü. Motor gürültüsü, yol gürültüsü, lastik gürültüsü, otomatik şanzımanın gelmesiyle beraber ortaya çıkan bir gürültü. Var mı seni rahatsız eden bir şey? Cam fitillerinden kaçan sesler.
Yani çok yüksek süratlere çıkamadık. Şehir içinde kullandık daha çok.
Aha.
Şehir içinde çok fazla bir sıkıntı yaşamadık. Ama hani Dacia'ların genelinde gördüğümüzde yüksek süratlerde bir rüzgar sesi vardır.
Aha.
Yani bu araçta da olduğunu tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi daha şu anda o ses görmemiz için yüksek süratlere çıkmadık. Ön yargılı konuşmamak lazım o yüzden.
Yani şöyle söyleyeyim. Yani en yüksek çıktığımız hız 80-90 oldu. O vakte kadar rüzgar sesi gayet iyi. Sen de siz de bu aracı satın aldığınız zaman şehirde kullanacaksınız. Ya o gürültü hiçbir zaman sizi rahatsız etmeyecek. Sanıyorum motor Euro 6 normlarına uymasıyla birlikte gürültü konusunda da biraz iyileşmiş. Yani iç mekana manuel şanzımana göre çok daha az ses geldiğini ben şu anda yaşayarak görüyorum.
Çünkü bir de vitesleri hep üst devire atıyor. Yani üst devire kalmadan vites büyütüyor. Üst viteste gidiyoruz. O çok etkiliyor.
Yani Duster EDC hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu fiyata alınabilecek bütün değerlerini topladığınızda en iyi otomobil. Ya bunun tartışması yok. Başka bir seçeneği bulursanız 35 bin lira hatta 50 bin lira aralığında cebinizden daha fazla para çıkması gerekiyor. Var mı başka söyleyeceğim bir şey?
Daha ne olsun. Dacia her şeyi söylemiş zaten.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.